Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Pendik'teki kahve festivalindeyiz. Burada onlarca farklı kahve markası buluşuyor. Workshoplar var. İşte sahaflar, yine kitaplar, çekilişler var vesaire görüyorsunuz. Ee, enteresan burada işte mesela yabancı bir arkadaşımız da kendisi sunum yapmıştı dakikalar önce. Burada çok enteresan bir ortam var. Çok pardon. İşte görüyorsunuz her yerde kahve var. Her yerde kahve kokusu alıyorsunuz. Çok da güzel bir ortam. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim size. Burada işte Yok diye bir firma var. Sağ tarafta böyle bir eee, şeyler var. Donutlar satılıyor. Limonatalar. Ondan sonra burada bir mezat var. Görüyorsunuz. Burada Black Coffee.